Merhaba arkadaşlar. Bugün taş kağıt makas ve portakal portakal yiyeceğiz. Ve oyun şöyle. Taş kağıt makas yapacağız. Ha, kim kazanırsa e,
Konuş artık.
portakal yiyecek. Baş, başlayalım.
Ne oluyor lan? He?
Ne yapayım, bekleteyim mi?
Ya yoruldum hadi ya. Çok.
Bir tane bir tane yiyorum.
Ver.
Dur dur lan dur dur dur.
Ya.
Bitirme. Lan yeter.
Ya.
Ya baba
Yemiyor ya.
Ya yeter.
Yes. Hadi ben de şimdi.
Ya bitmiş zaten.
Gel geldim. İki tane kalmış. Ya yeter ya.
Bitti. Kazanan Emir.
Ben. <laughs>
En
Nasıl yani? Ama
son Emir'de bitti.
Nasıl? Oo!
Lambır lambır. Aa.
Arkadaşlar. Öbür
Videomuzun sonuna geldik.
Abone olmayı, abone olmayı
Kan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.